Herkese merhaba. Değerli arkadaşlar, fonksiyon grafikleri serimizin beşinci videosuyla devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz T Y T iki bin yirmi birde çıkmış bir soru. Dik koordinat düzleminde f artı g ve f eksi g fonksiyonlarının grafikleri şekilde verilmiştir. Ee, bu verilen bilgilere göre b değerini soruyor bize. Şimdi arkadaşlar biz dikkat ettiysek burada f çarpı g a değerinin sekize gittiğini söylemiş. Ama biz burada f çarpı g hakkında bilgi sahibi değiliz. Bize f eksi g ile f artı g'nin e, grafiklerini vermiş. Şimdi o zaman a değeri için f artı g ve f eksi g değerlerini yazacak olursak. Şöyle f artı g'yi arkadaşlar ayrı ayrı yazabiliriz. Yani F A artı G A şeklinde yazabiliriz. Buradan baktığımızda e, toplam fonksiyonu a değeri için b'ye gitmiş. Yani F A ile G A değerlerinin toplamının b olduğunu söyleyebiliriz. E, bir de f eksi g var. Buradaki a değeri de ikiye gitmiş. O zaman bunu da şöyle yazabiliriz. F A eksi G A değerimiz de eşittir iki olacaktır. Burada taraf tarafa yok etme metoduyla g fonksiyonlarını yok edebiliriz. Şuradaki g değerleri giderse iki çarpı F A değeri kalacaktır. Bu da b artı ikiye eşit olacaktır. Ve ikiyi karşıya bölüm olarak attığımızda F A'nın eşiti b artı iki bölü iki olacaktır. Ee, yine yok etme metoduyla devam edecek olursak F A'ya şu birinci denklemde b artı iki yazabiliriz. Şöyle b artı iki bölü iki artı G A değerimiz eşittir b olacaktır. Burada karşıya eksi olarak attığımızda G A değerimiz b eksi b artı iki bölü iki olacaktır. Ve payda işlediğimizde şuradan bakın iki çarpı b'den iki b gelecek. Şu eksi dağıttığımızda iki b eksi b eksi iki bölü iki olacaktır. Buradan da b eksi iki bölü iki olacaktır. Yani F A ve G A değerlerini bulmuş olduk. Şimdi şuradan bölüp devam edeceğim. Rengimi de değiştireyim hemen. Ee, biz ne biliyoruz arkadaşlar? F çarpı G A değerinin sekize eşit olduğunu biliyoruz. E, F A değerini biz B artı iki bölü iki bulduk. Bunu hemen şuraya yazayım. B artı iki bölü iki çarpı G A değerini de B eksi iki bölü iki bulduk. Eşittir sekiz diyoruz. B artı iki ile B eksi ikinin çarpımı iki kare farkı olacaktır. Buradan B kare eksi dört geliyor. Paydayı da çarptığımızda dört gelecektir. Eşittir sekiz diyoruz. Ve dördü karşıya gönderdiğimizde b kare eksi dört eşittir otuz iki. Buradan b kare otuz altı ve b'nin değeri altı ya da eksi altı olacaktır. Ee, ancak biz grafiğe baktığımızda b değeri x eksenin üstünde kalmış. Yani pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla eksi altı değeri olamıyor. Cevabımız D seçeneği olacaktır.
Evet, sıradaki soruda aşağıdaki dik koordinat düzleminde fx çarpı gx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre bu verilen ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar ben şu şekilde ayrı ayrı yazacağım. Biz gx fonksiyonun grafiğini biliyoruz. Gx'i yazdım. Ve fx çarpı gx'i biliyoruz. Bunu da bu şekilde yazdık. Ve en son fx'i bulacağım için fx'i de şöyle en sağa ayrı bir şekilde yazıyorum. Arkadaşlar burada bize bir noktasını, bir noktasıyla ilgili soru sorulmuş. üç noktası var, eksi bir var ve beş var. E, bu işaret sorusu arkadaşlar. Yani pozitif negatifliğine bakacağız. Dolayısıyla bu noktalardaki f'in işaretini bulmamız yeterlidir. O zaman şöyle bir noktasından başlıyorum. Bir noktası için baktığımızda grafikte sıfır ile iki arasında şu bölgede bir yerde. Burada dikkat ettiysek iki grafik de x eksenin üstünde kalmış. Yani g de burada artıdır. F çarpı g de artıdır. E bunların çarpımları pozitif. G de pozitifse f'in de pozitif olması gerekiyor ki artı ile artının çarpımı artı olsun. Devam edersek üç noktası için üç de şurada iki ile dördün arasında. Burada bakın g pozitiftir ama f çarpı g negatif. Burası artı, burası eksi. F'in bu durumda eksi olması lazım ki artı ile eksinin çarpımı eksi olsun. Eksi bir noktası için bakacak olursak eksi bir de şurada. Buradan baktığımızda iki grafikte aşağıda kalmış. Yani G de eksidir, F çarpı G de eksidir. E burada F'in artı olması lazım ki eksi ile artının çarpımı eksi olsun. Ve en son beş noktası için baktığımızda beşte dördün sağında şuradan bakacak olursak bu sefer G altta kalmış eksidir. F çarpı G de artıdır. Artı olabilmesi için F'in de eksi olması lazım ki eksi eksi artıyı versin. Şimdi sorumuza gelelim. F bir artı F üç demiş. Arkadaşlar şuradan baktığımızda F bir değeri pozitiftir. F üç değeri negatiftir. Pozitif bir sayıyla negatif bir sayının toplamı hakkında eğer ortada sayı yoksa yorum yapamayız. Dolayısıyla burada bir kesinlik söz konusu değildir. F eksi bir ile F birin toplamı eksi bir noktasına baktığımızda eksi bir noktasında f fonksiyonu pozitiftir. E bir noktasında da pozitiftir. İki pozitif sayının toplamı daima sıfırdan büyüktür. Burası doğrudur. F üçe bakarsak fonksiyon negatiftir ve F beşe baktığımızda yine negatiftir. İki negatif sayının toplamı da daima sıfırdan küçük olacaktır. O zaman iki ve üç doğru seçenek olacaktır.